Planlanan boksit maden ocağının yerini buradan daha görüyoruz. Bu ağaçların kesildiği kısmın ön kısmı iki nolu poligon planlanan ve tarım arazilerinin yakınlığını görüyorsunuz. Şu anda tarım arazilerinin içindeyiz. Zeytinlikler var, özel yasayla korunan. 3573 sayılı yasanın 20. maddesi gereği zeytinliklerin 3 kilometre çevresine herhangi bir toz, duman içeren bir kimyevi maddeleri salan bir herhangi bir tesis yapılamaz. Buralar çok değerli tarım arazileri. Direkt zaten köyün hemen içi. Lütfen bu alanlara sahip çıkalım. Çam balımıza sahip çıkalım.
Gördüğünüz gibi arı kovanları, gördüğünüz gibi ocak sahası. Çam ağaçlarımız basıralı. Yani Tarım ve Orman Bakanımıza diyorum ki rica ediyorum kestirmeyin çamlarımızı. Yani sahip çıkın bizlere. Ve şu anda deniliyor ki şu taş için daha çam kesimine devam edilecek. Katletmeyin yeşilimizi, katletmeyin doğamızı. Basramızı öldürmeyin. Katletmeyin. Çam balımız sadece bu doğada yaşıyor. Şu taş için çam balımızı katletmeyin.
Bizim burası deli toprağı. Şu beppeleri öldürür. Çiçek zamanında öldürür bunları. Geçim kaynağımız burası. Şimdi bu arının bu zeytine de faydası var. Efendim ileri taraftaki kiraz ağaçları da elma ağaçları onlara da faydası var. Arı bitti demek köylü bitti demek.
Şu anda Yaşariye Hanım'ın evindeyiz. Çok güzel bir evi var. Bahçesinde kiraz ağaçları görüyorum şu anda. Güzel de bir bahçe yapmışlar. Yaşariye Hanım, planlanan maden ocağı ile alakalı görüşleriniz nelerdir?
Benim görüşlerim, ben bu köyde oturuyorum. Evim, kiraz bahçelerim, meyve, sebze yetiştirdiğim bahçem. Ben normalde hiç ilaç, gübre kullanmıyorum. Ama yapılmak istenilen ocak şu karşıda orman ağaçlarının kesildiği alan. Biz bu alana bir maden ocağı ve tesisin açılmasını istemiyoruz. Maden ocağı bizim için toz demek. Toz demek arılar için ölüm demek.
Evet.
Arılar ölürse kirazda ve meyvecilikte, sebzecilikte döllenme olayı olmuyor. Meyve sebze olmazsa biz de olmuyoruz. Yani maden ocağı bizim için ölüm.
İstemiyorsunuz maden ocağı köyünüzde.
Kesinlikle istemiyoruz. Yöre halkı olarak da istemiyoruz. Ben çocuklarım ve geleceğim için de istemiyorum. Yeşilliklerimiz kaybolmasın.
Güzel Muğla'mız bize kalsın diyorsunuz.
Güzel Muğla'mız bize kalsın. Arıcılığımız ölmesin. Yeşilliğimiz ölmesin. Boksite hayır.